E, uyluk bölgesi avrettendir, örtülmesi gerekir. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e buyurduğu hadis-i şerifinde uyluk neresi? Bacağın dizden kalçaya kadar olan, bacağın dizden, şurası diz mesela, kalçaya kadar olan kısım. Bura nedir? E, uyluktur. Zaten diz avret olunca bura haydi haydi avret oluyor ama e, herkes anlamıyor işte. La tübriz fehideke ve la tenzuranne ila fehidi hayyin ve la meyyitin. Bu hadis-i şerifte Ebu Davud, İbn-i Mace, Ahmed bin Hanbel'de geçiyor. Ne buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem? Kendi uyluğunu açma, gösterme. Ne dirinin ne de ölünün uyluğuna sakın ha bakma. Dirinin de ölünün de uyluğuna bakma. E şimdi cenaze yıkarken de biliyorsunuz yine setre avret vardır. Cenaze biz de yani yıkadığımız oldu, yıkanlara seyrettiğimiz oldu. Bazı önemli kişilerin cenazelerinde bulunmuşumdur. Ama ölü de olsa avretlik devam ediyor yani. Ölü de olsa e, bundan dolayı bu hassasiyetlerimizi e, Cerhet radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte uyluğumun diyor yani dizden yukarısını biraz açmıştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımdan geçiyordu. Gattı fehideke fe innâ minel avreti, uyluğunu kapat. Çünkü o avrettendir. Yani avret yeri. E, kapatılması gereken avret mahallidir. Buyurdu. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Peki. Bazı hadislerde avret değildir diye geçse de Hanefi mezhebi bu hadislerin birbirinden kuvvet kazandığı ve ümmetin bu görüşü kabul etmesinden dolayı ihtiyatlı olmak üzere uyluğu e, avret kabul etmiştir.